Arkadaşım hoş geldin. T Y T Matematik'te on günde on net serisine devam ediyoruz. Grafik problemlerimiz var. Grafiklerde daire ve sütun grafiği en çok çıkan grafik sorularındandır. Onlarla ilgili sorularımıza bakmaya başlayalım. Bu Ö S Y M tarafından hazırlanmış bir sorunun benzeridir arkadaşlar. T Y T'de çıkmış değil, farklı sınavlardan alınmış bir alıntı. Kolay. Bak bu kadar da kolay çıkıyor, çıkabiliyor de- demek için aldığımız bir sorudur bu. Bu araç kiralama, bir araç kiralama şirketinin A, B ve C marka araçları vardır. Şirketin sahip olduğu araçların sayılarının bu markalara göre dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Bu şirketin toplam yüz doksan iki aracı vardır. Buna göre şirketin B marka araçlarının sayısı A marka araçlarının sayısından kaç fazladır? Çok güzel. Şimdi ne yapacağız ilk önce? yüz doksan iki araç var. Tamamı kaç derecedir dairesel grafikte? üç yüz altmış derece. Bunu biliyorum. üç yüz altmış derece yüz doksan iki aracı göstermekte. Bizden neyi istemekte? B A'dan kaç fazladır? B'de yüz otuz beş var. yüz otuz beş derece. A'da yetmiş beş derece. Bunların farkını soruyor. Farkı kaçtır? Çıkartıyorum. sıfır, altı. Yani altmış derece. altmış derece kaç tane arabaya denk gelmektedir? Bu doğru orantıyı kurabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapabilirim. Çarp üç yüz altmış x eşittir altmış çarpı yüz doksan iki. Ben bunları çarpmaktansa ilk önce sadeleştirmek isterim. Nasıl yaparım? altmışa bölerim. altmışa bölerim. Şuradaki altmışlar sadeleşti mi? Çok güzel. Bunları sadeleştir. altı. altı kere altı otuz altı zaten. Oradan altı x eşittir yüz doksan iki oldu. Her tarafı altıya böldüğümde şöyle bölelim. yüz doksan ikiyi altıya böldüm. üç defa var. on sekiz, on ikide altı, iki defa otuz iki. X eşittir otuz iki geldi. otuz iki araç fazladan vardır B marka araçlarında. Bunu bu şekilde çözmüş olduk. Farklı ne yapabilirdik? Doğru orantı her şeyi yine aynı şekilde yapacaktık. Bu bunun altıda bir olduğunu görüyorsan bu da bunun altıda biridir. yüz doksan ikiyi altıya böldüm, otuz ikiyi buldum. Buradan da çıkartabilirdik ama e, diğer işlemlerin hepsi aynı şekilde yapılacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Bir sınıftaki öğrencilerin tamamı matematik sınavına girmiş ve bu öğrencilerin tamamının bu sınavdan aldıkları puanlara göre sayıca dağılımı yandaki sütun grafiğinde verilmiştir. elliden fazla not alan öğrenci sayısı doksandır. seksenden az not alan öğrenci sayısı seksendir. elli ve seksen puan alan öğrenci sayısı otuzdur. Buna göre sınıf mevcudu kaçtır? Hmm. Nasıl yapabiliriz? Şimdi ilk önce Ee, şunlara kaç kişi diyelim? Bu A kişi, bu B, bu C, bu da D kişi olsun burada. Öğrenci sayılarını şu altlarına yazdık. Ee, elli alan A kişi, altmış alan B kişi, yetmiş alan C kişi, seksen alan D kişi var. Bunları yazdık. Bana ne diyor? elliden fazla not alan öğrenci. elli bu. elliden fazla alan bu. Yani B artı C artı D kaçmış? doksanmış. Daha sonra seksenden az alan öğrenci seksen hariç şunlar az alanlar. A artı B artı C eşittir. Kaç diyor? seksenmiş bu da. Ben bunları taraf tarafa çıkartırsam bak B'ler C'ler hep birbirini götürüyor değil mi bunlar? Taraf tarafa çıkartıyorum veya her tarafı eksiyle çarptı. Bu eksi, bu eksi, bu eksi, bu da eksi oldu. Şimdi taraf tarafa toplayabilirim. Topladığımda B'ler C'ler gitti. Ne kaldı? D eksi A. D eksi A eşittir. Çıkartıyorum on. Bunu buldum. Devam edelim önermeye, okumaya. elli ve seksen alan öğrenci sayısı otuzdur. Yani A artı D. Şuraya yazıyorum. A artı D eşittir otuzmuş. Bunu da buldum. Çok güzel. Topla nedir? Ee, şunlar sadeleşir. Artı A eksi A gitti. D, D daha iki D eşittir. Topladım bunları kırk. Her tarafı ikiye bölersem D eşittir yirmi geldi. D'nin yirmi olduğunu buldum. Burada herhangi birinde yerine koy. Şurada koydum. A'nın kaç olduğunu bulurum. yirmi artı A eşittir otuz ise A eşittir on. on olduğunu buldum. Fevkalade. Ne? Sınıf mevcudunu soruyor. Şimdi ben her ikisinin de kaç olduğunu bulabilirim. Nasıl? on. Şurada on koy yerine A artı B artı C. seksen miydi? on koyduğum yerine at karşı tarafa B artı C yetmiştir. O zaman e, ikisi de birbirine eşit olduğunu görüyorum. Bak ikisi de birbirine eşit. O zaman burası otuz beştir. Burası da otuz beştir. Daha sonra burasını kaç bulduk? A'yı on bulduk. D'yi yirmi bulduk. Şurayı da yirmi bulduk. Bu şekilde hepsinin kaçar tane olduklarını bulduk. on tane, yirmi tane şöyle onların da üzerlerine yazalım. Sınıf mevcudunu soruyor. Topla on artı otuz beş artı otuz beş artı yirmi. yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz kişiymiş bu sınıf. Bu şekilde sorumuzu çözmüş olmaktayız arkadaşlar. Bu tip sorularda yapılan en büyük hata şurada iki tane otuz beş var ya. Onun bir tanesini alarak cevaplara altmış beş yazmak. altmış beş de varsa şıklarda eyvah eyvah. Bu soru şıkkı atlayan çok öğrenci olmakta. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Aynı ifade bak çok kolay bir şey söylüyorum. Hepimiz biliyoruz bunu, bunu. Ama her sınavda yüzde on, yüzde beş oranla şunu almayı unutuyorlar.
Bir tane var. Hop sayıyorlar. otuz beşi ekliyor ama ikinci otuz beşi eklemiyor. Tam şurada bir tane var. otuz beş, yirmi, on daha diyor. Hop altmış beştir diyor. Şak şıkta da var, işaretleyip geçiyor. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi yüzde beş yüzde on arasında bir e, oranla bundan dolayı yanlış yapanlar var. Soru kolay, soru basit, soru yapılabilir. Ama buna dikkat edin derim. Ne yaptık? Verilenleri yazdık, denklemlerimizi oluşturduk. Taraf tarafa çıkartırsak gideceğini gördük. Arkadaşlar denklem çözümü önemli. Bak burada denklemleri yazdık. Bu iki denklemden D eksi A'yı, daha sonra A artı D'yi vermiş, onları yazıp da iki bilinmeyenli denklem çözümünde zorlanıyorsak problemleri çözmemiz çok çok zor. O bilinmesi gereken özelliklerden biri, konulardan biridir. Bir sorumuz daha var bak. Bir tarlada hem daire grafiği var hem sütun grafiği var bunda. Bir tarlada yetiştirilen tahılların dağılımı daire grafiğinde verilmiştir. Tahılların ağırlıkları bunlar, tamam. Sütun grafiğinde ise tahılların ne kadarı satıldığıyla ilgili bilgiler verilmiştir. Bunlar da ne kadar satıldığıyla ilgili bilgiler. yüzde yirmisi, yüzde otuzu, yüzde kırkı. Çok güzel. Buna göre üretilen tüm tahılın yüzde kaçı satılmıştır? Hmm. Ne kadarı satılmış? Şimdi ben bunlara şurası kaçtır? doksandır değil mi? doksandır. Şuraya ben bir doksan yazayım. doksan derece. E, şu açılardan birisi verilmez. Ben fazladan bilgi vermişim. Şu altmışı veya sekseni vermeyecektim. Ne yapacaktık? Burada doksan, altmış, yüz otuzu toplayıp üç yüz altmıştan çıkartıp bir açıyı bulabilirdik. Tamam. Olsun, fazladan bilgi vermişiz. Bir basamak eksik çözelim soruyu. Şimdi diyor ki bana bunlar oranlı olacaktır. Yani burası altmış ton olsun. Burası doksan ton. Oran istediği için ben bunları ikişer katlarını alabilirim. Hiç fark etmez. Açılarla doğru orantılı olacak ama. Buna yüz otuz ton diyorum. Buna da seksen ton diyorum. Yani açıyla aynı ton üretilmiş olsun. Ne diyoruz? Satış. Üretilen tahılın yüzde kaçı satılmıştır? Yüzde yirmisi. Mısır'ın yüzde yirmisi. seksenin yüzde yirmisini hesaplarım. Ne kadar? on altı. O zaman Mısır'dan on altı ton satıldı. Arpayı hesaplarım. Arpanın yüzde otuzu satılmış. altmışın yüzde otuzunu hesaplayacağım. Nasıl hesaplarım? yüzde otuzla çarparım. Kaç? on sekiz. O zaman buradan on sekiz ton satılmıştır. Neye bakacağım? Buğday. Buğday doksan. doksanın yüzde kırkı. doksanın yüzde kırkını hesaplarım hemen. Kaçtır? otuz altı. otuz altı ton buğday satılmıştır. Yüzdedir hesaplamak önemli. Birçok problem için. Çavdarı hesaplayalım. Ne kadar satıldı?
yüz otuz. yüz otuzun yüzde yirmisi. yüz otuzun yüzde yirmisini hesaplıyorum. yüzde yirmi ile yani yirmi bölü yüzde çarpıyorum arkadaşlar. Çarptım, sadeleştirdim şuradaki sıfırları. on üç kere iki yirmi altı. O zaman bundan da yirmi altı ton satılmıştır. O zaman ben bunların hepsini topluyorum. yirmi altı, otuz altı, on sekiz, on altı. Bunlar. Bunları topladığımda kaç yapar? altı, altı, on iki, yirmi, yirmi altı. yirmi altının altısı elde var iki. ikiyi buraya yazdık. Topluyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. doksan altı. doksan altı ton satılmış. Tahılın yüzde kaçı satılmıştır o zaman? Şöyle diyebilirim. üç yüz altmışta doksan altısı satıldıysa yüzde kaçı satılmıştır? Doğru orantısını kurabilirim. İçler dışlar çarpımı yaparım. Ne olacaktır? üç yüz altmış x eşittir doksan altı bölü doksan altı çarpı yüzdür. Şu sıfırları sadeleştiriverdim. Ne olacaktır? X eşittir doksan altı çarpı on bölü otuz altı. Bunları da sadeleştirebilirim. Kaça sadeleştireyim? Ee, şöyle baktığımda altıya böl on altı çarpı on bölü altıya böl altı. ikiye bölebilirim. ikiye böl sekiz, seksen bölü üçtür cevabımız. Tamam. Yine sayıları kontrol ederek bir daha siz tek başınıza çözmeye çalışın arkadaşlar. Önemli. Nedir? seksenin yüzde yirmisini aldık. on altı ton. Mısır. Arpa. altmışın yüzde otuzunu aldık. on sekiz. Buğdayın, buğdayın doksanın yüzde kırkını aldık. otuz altı. Çavdarın yüzde yirmisini aldık. yirmi altı. Bunların topladık. Hepsini topladık. Ee, kaç çıktı buradan? yirmi altı. Doğru. otuz altı, on sekiz, on altı. Bunları topladığımızda altı, iki var elimizde. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, doksan altı. doksan altı ton satılmış. üç yüz altmışta doksan altı ton satıldıysa yüzde kaç satılmıştır? seksen bölü üç. Tam sayı çıkmadı. Çıkmayabilir arkadaşlar. Korkmaya gerek yok. Bir sonraki videomuzda birkaç tane daha daire ve sütun grafiğim olacak. Onları da izlemeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sen Anlat Hocam kanalına abone olmayı unutmayın. Instagram adresinden bizi takip edebilirsiniz. Oradan da size sorularımızı, beğendiğimiz soruları sizlere paylaşıyoruz. Sizin sorularınızı da çözmeye çalışmaktayız. Zamanımız el verdikçe. Oradaki etkinliklerimizi de paylaşıyoruz sizlerle. Onu da unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sınavlarınızda şimdiden başarılar. İyi günler.